Camdaki perdenin iki kanadı arasından sızan güneş, müzikteki iki nota arasına sıkışmış gibiydi. Sanki tiz bir ses çıkartarak içeri girdi. Ve en son baktığımda geldiği yerden geri çıktığını gördüm. Bir kedi gibi girmişti pencereden. Ben gelince de ürküp geri kaçmıştı. En son kuyruğu süzülüyordu baktığımda peşinden. Bu evin kedisi değildi. Belliydi gidişinden. Güneş gibi doğmamıştı. Küçücük aralıktan sızsa da içeri aradığını bu evde bulamamıştı. Normal. Bizim evin kedisinin tüyleri vardı her yerde. Hatırasını saçmıştı ortalığa. Cihangir kedisi gibi besili bizimkisi. Sığmaz öyle her delikten. Kapıdan geliyor bizim kedi. Kuruluyor köşesine. Şöyle uzandı mı değmeyin neşesine. Kendi evi gibisi olur mu kimsenin? Ne de olsa biz onun için ağzını açmıştık kesenin. Ciğercinin kedisi yanında halt etmiş. Norveç somonuyla besliyoruz biz onu. Utanmasa bir de üstüne ıstakoz yiyecek. Allah'tan Türkçe bilmiyor da anlatamıyor derdini. Şöyle kuyruğunu sallama diye 40 kere söyledim. Arkandan gelen olur. Bak bir gitti sokağa, gidiş o gidiş. Ortalığı boş bırakma. Sonra onun bunun kedisi musallat olur başımıza. Sokak çocuğu sanki bizimkisi. Eve gelince de Pamuk Prenses'e dönüşeceğini bilen bir kül kedisi. Ben yokken diyor ne işi var bu komşunun kedisinin burada. Bir afralar bir tafralar. Dedim ortalığı boş bırakırsan yemeyenin balığını yermiş komşular.